Evet sevgili seyirciler, bir Skype bağlantımızdan sonra tekrar e, devam ediyoruz. E, biliyorsunuz biz koronavirüsle uğraşırken ülkemiz Türkiye aynı zamanda da yardıma muhtaç ülkelere e, yardım göndermeyi unutmuyor. Yani e, güzel bir haslet, güzel bir iş. Çünkü biz elimizdeki imkanlarla kendi hastalarımızı tedavi etmeye çalışırken muhtaç olanlara da o desteği veriyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yardım uçağını karşılamaya gelen İtalya Dışişleri Bakanı Di Maio, bugünkü yardım bizim için çok önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'na ve Türk halkına dayanışması için teşekkür ediyoruz dedi efendim.
İtalya Dışişleri Bakanı'ndan Türkiye'ye yardım teşekkürü. İtalya Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin İtalya'ya gönderdiği yardıma ilişkin olarak bugünkü yardım bizim için çok önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'na ve bütün Türk halkına dayanışması için teşekkür ediyoruz dedi. Bakan, geçtiğimiz günde Türkiye'nin İtalya'ya yönelik tıbbi yardımlarını taşıyan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uçağını karşıladı. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, koronavirüsle mücadele çerçevesinde İtalya'ya tıbbi malzeme desteğinde bulunan Türkiye'ye teşekkür eden İtalya Dışişleri Bakanı'na "Dostlar kara günler içindir" mesajını gönderdi. Milli Savunma Bakanlığı'na ait fabrika ve dikim evlerinde yerli ve milli imkanlarla üretilen çeşitli tipte maske, tulum ve antibakteriyel sıvıdan oluşan sağlık malzemeleri, koronavirüsle mücadele kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçakla İtalya'ya ve İspanya'ya gönderilmişti.